Cenâb-ı Hak buyuruyor, Estaizubillah. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. İnanan erkek müminler ve inanan kadın mümineler, بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ, bazısı bazısının, biri diğerinin yaridir, yaveridir, dostudur, yardımcısıdır, muinidir, kardeşidir. Muhterem müminler. Demek ki müminlere yakışan neymiş? Kapı Camii'nin muhterem cemaati, 1,5 milyar inanmış insanlara yakışan neymiş? Kardeş olmak, dost olmak, sevişmek, kucaklaşmak, halatın ipleri gibi. Muhterem müminler, halatın ipleri ve lifleri gibi, nasıl o lifler ve ipler ayrı ayrı kaldığı zaman tel tel kopar, bir anda boşa çıkarlar, Allah korusun, güçlerini kuvvetlerini kaybederler. Ama halatın o ipleri ve lifleri büküldü mü birbirine, 300 bin, 250 bin tonluk şilepleri ve tankerleri ve gemileri rıhtıma çekti mi bir defa, kıyamet kopsa koparamaz kimse muhterem müminler. Aziz cemaat, ah, ah, yine ah diyorum. Nasıl alemi İslam'ı birbirinden koparmışlar görüyor musunuz? Ya 55-57 İslam devletini nasıl birbirinden kopararak ve keyiflerine uygun kölelik edecekleri getirmek suretiyle nasıl Müslümanlar arasına, İslam cemaat arasına buğzu adavet sokmuşlar Yüce Rabbim. Niyaz ediyoruz, az zamanda bu perde ve hicaplar kalksın inşallahü teala. Muhterem müminler, 1,5 milyar diyoruz bakınız. Şöyle bir halat haline gelse, o gavurcuğun bir halini görsen ödü patlayarak yatağında vallahi fosil haline